Anam! Ay! Sevimli gibi de bir şeysin sen. Ulan vajina surat. Ulan vallahi çok üzüldüm ya. Ne? A K P ve C H P aynı mı? Anladım. Çipidik çipidik çipidik. Bebicik çipidik çipidik. Liberal çipidik muhafazakar. Babası A K P'li. Al buna bak. Penis girer vajinaya. Damarlı damarlı. Gir çık yapar. Sonra da bayanlar beğenir. Ah içime gir diye göt verir. Çipidik çipidik çipidik. Al ağzına çipidik. Getirdim seni çipidik. Aşkın ateşini ver mi var? Yarramın kılları sende var. İstersen tıraş, senin için tıraş edebilirim. Taşaklarım ceviz gibi büyük yar. Yarramın açamadığı kapı, taşaklarımın ulaşamadığı yer mi var? İstersen seni çatır sikebilirim. Yeter ki domates çıkmasın yar. Aşkın açamadığı kapı, aşkın açamadığı bir kapı. Yarramın göremediği yer mi var? İstersen anneni sikebilirim. Yeter ki bana domalsın yar. Yeter ki bana domalsın yar. Aşkın açamadığı kapı, kaşıklayamadığı yer mi var? İstersen anneni sikebilirim. Yeter ki ağzına sıçsın yar. Yeter ki ağzına sıçsın yar. Aşkın açamadığı bir kapı, yarramın aşamadığı dert mi var? İstersen taşaklarımı ağzına sürerim. Yeter ki gitsin yar. Aşkın açamadığı kapı, uzaklara sıçamadığı yer mi var? Azdım sana bir tane veririm. Tek taşam sana kurban olsun yar. Tek taşam sana kurban olsun yar. Azdım şak şak şak, azdım şak şak şak, azdım şak şak şak, azdım. Ankara'nın topalıdır, Ankara'nın topalıdır, yarrağımın dumanıdır, yarrağımın dumanıdır. Ankara'nın topalıdır, Ankara'nın topalıdır, yarrağımın dumanıdır, yarrağımın dumanıdır. Koştur topal koştur, gelinin amcuna soktur, koştur topal koştur. Seni gidi topal, vıy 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 vıy, seni topal yarim, seni topal yarim, senin emcünü yarim, vıy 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 vıy.
Gel. Gel. Amlara basalım seninle. Hadi. Ankara'nın topalı da, Ankara'nın topalı da dümdüz yürür analı da, dümdüz yürür analı da. Tabi tabi şey. This is gomcı amına kodumun. Go de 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 Gomcıba. Hadi çipilik. Götüm delik ona mata vi li la vida loca. Götüm boyalı hale vale li vida loca. Anam. Karı. Artık ben böyle bir yayıncıyım bu arada, farkındasınızdır. Böyle, böyle tepkiler veriyorum. Karı falan gibi. İyice iğrenç bir insana dönüştüm.